Şanlıurfa-Diyarbakır yolu üzerinden Karaköprü istikametinde ters yönde ilerleyen iki otomobil bir başka aracın kaza yapmasına neden oldu. Şans eseri sürücü kazayı yara almadan atlattı.
Kaza akşam saatlerinde Şanlıurfa-Diyarbakır yolu üzeri Necmettin Cevheri Bulvarı üzerinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre Karaköprü istikametinden şehir merkezine seyir halinde olan, henüz sürücünün ismi öğrenilemeyen bir otomobil, ters yönde ilerleyen iki araca çarpmamak için direksiyonu kıran sürücü orta refüje çarptı. Çarpmanın etkisiyle otomobil takla attı. İhbar üzerine olay yerine polis ekipleri sevk edildi. Polis ekipleri olası başka bir kazanın yaşanmaması için yol üzerinde dubalı önlem aldı. Şans eseri otomobil sürücüsü kazayı yara almadan atlattı. Kaza nedeniyle trafiğin akışı tek şeritten ilerledi. Takla atan otomobil daha sonra çekici yardımıyla yoldan kaldırılmasının ardından trafik akışı eski seyrine döndü. Kazayla ilgili soruşturma başlatıldı.